Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bomber Crew serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi geçen bölümden bayağı bir paramız kalmış, 48K. Bu paranın hepsini ya da en azından büyük kısmını motor ve silahlara yatıracağım. Motor için zaten bir almamız gerekiyormuş. Bir ağırlık yerimiz var mı diye bakayım dedim de motor için dediğim sırada yok. Zırhlı motorları seviye 5 zırhlıya çevirebiliriz. 4800 istiyor. Çevirelim. Şimdi iki tane zırhlı motor yapalım. Bir tanesini standart seviye 5 yapalım. Aynen, bayağı ağırlık açığımız oldu bu şekilde. Şimdi bununla da hemen yeni silahlar. Şu arka kısma mesela şu anki silahı takarsak 53 DPS'imiz artıyormuş. 63 diyecektim, 53'müş. O körlükten nasıl görmüyorum bile. Şimdi otomatik mermi beslemeyenleri takamıyorum arkadaşlar bu kısma. Yani takmam bence mantıksız olur. Çünkü buradaki adamın gidip mermi alıp geri dönmesi birkaç sene sürüyor. O yüzden şu anda otomatik mermi alabilen en iyi silah bu 50.2'nin MK2 gibi. Sadece 53 hasar arttırıyor ama basacağım. Orta taretlerde bunlarda otomatik mermi yapmasak da olabilir. Ne kadar hasar arttırıyor? 300 ekstra mermi, 84 DPS. Bir üsttekine kadar 53 DPS. Şu 50X MK3'leri alalım. Otomatik mermi doldurtmasak da olur bu sefer. Çünkü kritik göreve gitmeyeceğiz zaten. Kritik görev için şu otomatik mermi dolanları açarsak onları kullanırız. Burunda bayağı dandik bir silah kalmış. Burundaki silah çok fazla kullanmıyoruz zaten. O yüzden şöyle az mermili yüksek vuran şu MK2'leri takalım buraya da. Başka şimdi unuttuğumuz bir şey var mı? Yangın söndürücüleri pek fazla geliştirmeye gerek yok. Seviye 2 yapabilirim belki. Yapalım. Radar seviye 3 iyi. Yüksek seviye radarların bir avantajı var mı diyecektim. Sadece daha hızlı bir şekilde etrafta böyle bir yeşil balon çıkıyor ya uçak geldiği zaman. Onun gelme süresini arttırıyormuş. İşe yaramaz yani. Hidrolikler seviye 3. Elektrik sistemler seviye 3 yeterli. Daha üstüne gitmeye gerek yok zaten. Yakıt depoları. Kendi kendine tamir eden yakıt deposunu alabiliriz. Şu anda az para istiyor. Zırhı bayağı düşük kalıyor seviye 3'e göre ama olsun. Bir de şimdi zırh ekleyecektik. O aklıma geldi. Zırh ekleyelim. Şu kanatlardaki zırh düşük kalmış. Tamam. 10.000 paramız kaldı. Bence bu 10.000 para bizi şimdilik taşır. O yüzden şöyle biraz orta seviye görev verdi. Bu parayı arttıralım. Evet. Orta seviye görev yok. Çok güzel. Kısa göreve gideceğiz o zaman. Düşman hasarını düşüren bir görevmiş bari. İyi olur. Bundan sonrasındaki zor göreve gidersek bu başımız çok fazla ağrımaz. Ki iki görev yaptığımız bir video olacak gene. Kritik görev yapmıyoruz ya. İki tane görev, o yüzden sorun değil. 3 göreve gene zorlamak istemiyorum arkadaşlar. Gene saçma sapan bir hata yaparım çünkü. Uçağı yüksekten uçurmayacağım. Kısa mesafe zaten. Aynen. Sadece şu Belçika tarafı.
Sinclair burada. Watt burada. Uçakta eksik bir şeyimiz var mı diye bakıyorum. Yok. Hadi koçlar. Bak seviye 11 oldunuz. Lütfen bundan sonra ölmeyin ya. Şimdiye kadar gördüğüm en yüksek mürettebat leveli bu arada seviye 11. Hiç buraya kadar geldiğini görmemiştim. Düşman tespit edildi diyor. Peki. Şöyle biraz tarayalım onları. Şu öndeki arkadaş mermisini bitirsin. Ondan sonrasında onu bombalamaya koyuyoruz ya. Rahat rahat takılır. Tabi ateş ederse. Kardeş sıkacağım mı? Sıkmıyor hala. Biz bu adamı bu arada silahçı yapmıştık. Silahçı yetenekleri daha açılmamış. Bensley şu bombardımancının. Nereye sıkıyorsun lan? Neyse açılmadığı için de pek bir şey kaybetmemişiz. Bensley alkolik galiba. Az önce tam tepemize çıktı. Şimdi şuraya sıktı az önce. Bensley'di şuraya sıkan. Mouse'la göstermeye çalıştım da. Neyse Bensley sen ateş etme ya. O silah verdiğimiz paraya yazık oldu vallahi. Adam alkolik. Şimdi. Düşman uçakları gelmeye başladığı zaman avcı çağıracağım. Ya da şöyle yapalım. Avcıyı şimdi çağıralım. Zaten bombalamayı yapınca daha çok düşman geliyor ya. O sırada rahat rahat hallederiz. Sonra resim çekme yerine gideceğim. Bu arada resim çekme yerini bombalayacağım bu sefer. Aklımda. Gel. Otomatik işaretlemeyi açayım. Onunla uğraşmayalım. Hızlıca resim çekip bombalamaya basmaya çalışacağım. Belki ikisini beraber yapıyordur. Yapıyor demiştin zaten galiba da. Bir tane daha recon yeri var diyor oyun. Göremedim. Hadi bakalım kaç para verecek. 1250 güzel. Ama bu düşmanlar dibimize gelmeye başladı. Onu biraz uzak tutun bir taraf. Şimdi. Çok uzatmayalım. Direkt olarak ikinci görev gidelim ya. Zaten bir hedefin resmini çektik, üstüne bombaladık. İnşallah güzel para verir. Şu uçakları da vurabilirsek. Koçlar biraz daha fokuslanın lütfen. Sinclair neye bakıyorsun? Düşman burada değil miydi? Ha, bizim avcılar vurmuş. Tamam, o da olur. Böyle motorları boostlayalım. Alt taraf kapalı. Biz tag yapmasak da acaba avcılar gidiyor mu? Neyse bunu sonra test ederiz. Ben size şöyle silah vereyim de birilerini vursun, bir tecrübe kastın. Doğrusu vuramıyordu az önce ama neyse bir idare edeceğiz.
Haydi koçlar. Bak siz güzel nişan alıyordunuz. Bizi utandırmayın. Boost'u basarak dönmeye çalışıyorum İngiltere'ye. Yani hızlı bir şekilde dönelim diye. Bu arada niye biz bu kadar yakıt harcıyoruz ya? Ha, boost basıldı, tamam. Boost basmadan önce çok yakıt harcıyoruz zannettim. Kapağı falan açık unuttuysam çünkü bizim yakıtımızı bitirirdi o. Ağaçlar gidiyormuş. Gitsinler. Düşman da bitti zaten. Şimdi rahat rahat inişimizi yapalım. Kritik görev, yani gitmeyiz de zor görev varsa arkadaşlar zor göreve gidebiliriz. Biraz uzakta da olabilir. Çünkü yani bu görev aşırı kısa oldu. Biraz hızlı yaptığımız için. 5 dakikalık videoyla bitirmeyelim ya. Ki ben de biraz heyecan göreyim. Yani oyuna o kadar giriyorum. Böyle boş geçen bölümler benim de canım sıkıyor. Pilot. İnşallah geçen günkü gibi yuvarlak çizmezsin gene. Heh, güzel. Şimdi. Uçakta geliştirmeye değer bir şey var mı? Zırhımız tam. Motorlarımızdan iki tanesi zırhlı motor. Hangi motor gidiyor şu anda? Bakayım. Bu zırhlı motor. Zırhlı motorumuz bozuluyor. Bir tane daha motoru zırhlı yapsak mı acaba garantiye almak için? Dur bir bakayım. Yoksa para harcamayıp hani öleceğimiz bir senaryoyu mu saklasak? Ona emin olamıyorum şu anda. Seviye 6 zırh açılmış. Seviye 6 zırhı takabiliriz uçağa aslında. O daha da iyi olur. Aynen. Uçağın ölmediği bir senaryo lazım bize çünkü. Şimdi en önemli kısım. Bir kere burun değil de şu pilotun olduğu front kısmı. Seviye 6 zırh alsın. Sonrasında şu orta kısım. Özellikle şurada yatak var çünkü. Gene şurası. Bütün parayı bitirdik zaten. Başka bir tane de takabiliyor muyuz? Takabiliyoruz. Neyse uçağın ama ana gövdesini şey yapmış olduk. Zırhlamış olduk. Şimdi hem böyle orta seviye, tamam, orta seviye görev var ve düşman ace pilotu da var. Ne yapıyormuşuz bu görevde? V1 roketleri var diyor. Bu roketten geçmesine izin verme diyor. Tamam. Düşman hasar düşmüşken Ace pilotu burada öldürebilirsek güzel olur. Ace pilotun özelliğini ne bilmiyorum. İlk defa göreceğimiz bir Ace pilot. Ama burada onu avlamamız lazım ki sonra kritik görevde gene gelmesin. Ya geçen sefer kritik görevde Ace pilot yoktu ya, o bizi kurtardı açıkçası. Burada da hem Ace pilotun yeteneğini öğrenelim hem de eğer tek seferde yok edebilirsek yok edelim. Haydi koçlar, kaldırın uçağı.
Bu yeteneklerin arasında bizi Corkscrew yeteneği acaba avcılardan kurtarıyor muydu? Kurtarıyordu galiba. Franziska Festung'la düşmanın adıymış. Franziska Alman ismi mi ya? Nedense bana Alman değilmiş gibi geldi o isim. Oha, bomba hedefini direkt gördük. İngiltere'den vuracağımız yeri görüyoruz. Helal olsun lan. Bensley sen direkt aşağı geç o zaman. Bekle biraz. 8 tane roketin atılmasını engelle diyor. 5 tane yeri yok et diyor. Deneyeceğiz. Şimdi boost basıp oraya hızlı bir şekilde gitmeye çalışmama gerek var mı? Yok. 20 saniyede biz oraya geçeriz. Tamam. Şimdi otomatik işaretlemeyi vereyim. Sonra diğer bölgeye gidelim. Bu ikinci yere boost basıp gideceğim arkadaşlar. Çünkü yetişemeyebiliriz bomba atmaya. Mürettebat nasıl yapıyor? Şu anda iyiler. Tamam. Avcıları da şu hedefi vurduktan sonra çağıracağım. Ace Pilot büyük ihtimal o civarda gelir. Çünkü görevin ortasına gelmiş oluyoruz. Hadi lan. Geçemeyeceğiz. Kıl payı yetiştik biliyor musunuz? 0 saniyede herhalde. Aynen. <laughs> Roketi durdur görevini yaptık az önce. Tam roket havaya kalkıp İngiltere'ye gidecekken vurduk galiba. Tamam şimdi. Avcıları çağırdım. Şuradan gelen yeni düşmanlar var. Yakıt durumu nasıl? Yakıt durumu bizim başımıza artabilir ama var. Tamam. Hem kapak açık hem hıza bastık ya. O bizim yakıtımızı bitiriyor. Ama çok fazla düşman yok. Güzel. Biri daha gitti. Kaldı 2. Düşman Ace pilotu hala ortada yok. Güzel. Bütün hedeflere vurunca gelirse savaşması biraz daha kolay olabilir. Bizim avcılar da geldi. Benim mermi yok. Kardeşim git mermi al. Heh, geliyor. Franziska. Bir resim çekme hedefini de yapmamız lazım burada ya. Resim de çekelim.
Sinclair bak. Sana direkt fokus ve zırh delici mermi vereceğim. Heh, fokus zırh delici. Lütfen güzel geçir ona. Oğlum fokus verince neden kimse fokuslanmıyor bu mürettebatta ya? Şunun atışa bak. Bütün zırh delici mermileri istesem bu kadar kötü sıkarım herhalde. Yok istesem de sıkamam. Düzeltiyorum yani istesem de o beceriye ulaşamam şu anda. Evet uçağın dibinden tarıyor adam. Rahatla bak. Defansif basın. İtin şunları. Sen kapağı kapat. Şu yukarı geç. Önümüze geçti. Önden rahat rahat ateş ediyor. Döndürelim hemen uçağı şöyle. Bu arada bizim avcı uçakları da yardım ediyor. Ona rağmen arkadaşlar hala adamın canı full. What? Bak sen de fokuslan. Sen düzgün fokuslanırsın inşallah. Bakıyorum sana. Yok. Watt da kafayı yedi fokusa basınca. Fokuslanmayın anasını satayım. Rastgele bırakın vursun adam bize. Sakın sakın hani düşmana odaklanmayın. Şu resim çekme yerini kaçırmak istemiyorum da zaten yapabileceğimiz bir şey yok burada. Bakıyoruz. Watt ölmüş. Sinclair git mermi al. Bensley kalk. Adama yardım et. Kaçıyor mu bu? Yok. Daha kaçmadı galiba. Tamirci sen git ateş et. Ön silahtan. Sinclair sen ne yapıyorsun? Altımızda uçuyor adam. Geç bakayım o zaman bir aşağı. Fokusa basmayacağım. Ateş et diyecektim. Gene saçma sapan yerlere sıkıyor. Tamam bu sefer basacağım fokusa. Bu kadar dipte ıskalamaz herhalde. Hadi lan. Çok güzel. Oh be. Vallahi aptala yendirir gibi mürettebata adamı yendirtmeye çalışıyoruz. İnat ediyorlar vurmamak için. Sinclair sen şöyle yukarı silaha geç. Sen hidroliği tamir et. Tamam. Şimdi Watt'ı yatağa koymam lazım. O yüzden Bensley oraya gitsin. Watt şuraya. Güzel yırttık. Ace Pilot'tan da kurtulduk. Bu Ace Pilot'un yeteneği neydi bu arada anlamadım. Yani uçağı o kadar taradığı pek zırh delici bir hasar da veremedi. Yangın falan da çıkaramadı. Biraz boş bir yeteneği olabilir. Ama en azından kurtulduk yani. 15 tane düşman varken gelmiş olsaydı mesela o zaman her türlü yüksek hasar vurduğu için başımızı ağrıtırdı. Şimdi daha kolay oldu işimiz. İniş takımlarımız sağlam mı? Sağlam.
Güzel. O zaman bu bölümü arkadaşlar böyle bitirebiliriz. Şimdi gidelim. Şu uçağı indirebilirsek tabi. Yine aynı motor gitmiş bu arada. Ben bu bölümü bitirmeden şu motoru değiştireyim. Çünkü bu motor zırhlı motor mu emin değilim ama aşırı kolay bozuluyor ve hep buna odaklanıyorlar. Şöyle bakayım. Arkadan baktığımızda soldan ikinci motor. İngiltere'de bir zaman hızlandırma çıkmadı. Neyse. Uçakta bir sorun mu var diye çıkmadı diye düşünüyorum ama yok herhalde. Hadi oğlum indirin uçağı. Bu sefer bug oldu büyük ihtimal. Ha, arkamızda düşman var gözüküyor. Bakın şurada yeşil şey parlıyordu. Ve otomatik tag yapsam. Oha, İngiltere'ye geldi düşmüş şu an. Şu ileride bir tane düşman var ya arkadaşlar, ondan dolayı şey yapıyor. Zaman hızlandırtmıyor. Neyse. Hadi koçlar. Şimdi mürettebat 12 level olacak. 10 level üstü olmanın bir avantajı var mı? Yani bilen biri varsa yazsın ama yani yok gibime geliyor şu anda çünkü. Silahları hala dandik ateşleyebiliyorlar. Diğer özelliklerinde de pek bir gelişme yok. 12.000 verdi Ace Pilot. Çok güzel. Erkenden böyle riske girdiğimize değdi ya. Evet, uçakların yetenekleri gelişiyormuş, tamam. Bir de 12 level max'mış çünkü şu anda maksimum level'e ulaş achievement'ını aldım. Bir de patlayıcı mermi açtı, tamam, güzel. Yani bir ordu işe yarar şey açmış olduk. Sadece şimdi şu soldan ikinci motor. Bunu bir geliştirelim. Zırhlı motormuş zaten. Daha iyisi yok herhalde bunun. Aynen. En güçlü motoru takmış. Ona rağmen kolayca gidiyor. O zaman şöyle yapalım. Bu taraftakiler standartmış. Bunlara ben zırh ekleyeyim. Ekleyemezmişim. Ağırlık limitini geçersin diyor. Bir tanesi de hafif motor yapsak. Bir tanesi de ağır motor yapsak. <laughs> Garip bir ikili olacak ama uçağın uçması için olabilir aslında. Bak şimdi bunu hafif motor yapacağım. Ağırlık limiti 8000'e çıktı. Bir yanındaki motoru da ağır zırhlı motor yaparsak aynen bayağı şeyimiz kalıyor arkadaşlar. Ağırlık koyabileceğimiz yer kalıyor. Hafif olan motor düştüğü zaman çünkü uçak pat diye düşmüyor Allah'tan.
Yeni silahlar da açılmış. Şimdi arkaya MK3 şunu takalım. Şu an kullandığımızın bir üst versiyonu. 32 DPS veriyor. Ortaya da otomatik mermi dolduran taret. Gene bir görevlik daha gerek yok ya. Bir görev daha bence bununla gideriz. Neyse o zaman arkadaşlar bu bölümü de burada bitirelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ayrıca şu anda ismini görmüş olduğunuz kanalımızdaki videoların oluşturulmasına destek sağlayan üyelerimize teşekkür ederim. İsterseniz siz de videoyu beğenerek ya da yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.